Değerli bir paylaşım.
Ya Scrabble reistir aynı zamanda Efe Tunçer.
Kesinlikle öyle. Ve her akşam 23.00'da canlı yayınları oluyor. Biz Meriç'le müdavimi olduk bu canlı yayınların. Gidip gidip bir şeylerin neden bittiğini sorabilirsiniz siz de Efe Tunçer'e.
Ben arkadaşı olarak söylüyorum ki burada o gömleği giymek istememişti.
Bence burada o gömlek üzerine atıldı onun. O bir konsept gereği giyilmiş olmalı diye düşünüyorum. Bu şey değil mi ya?
Olabilir.
Kral Lear. Efe Tunçer'e buradan soruyoruz. Kral Lear neden bitmedi Efe Tunçer? Çünkü Shakespeare bile artık illallah demiştir bu eserinden.
Neden bitmediyse J'ye bastın. Süper kahraman reise de buradan el sallıyoruz.
Aynen öyle. Evet. Keşke girmeseydin Tospik. Şöyle yapalım. <laughs>
<laughs> Kırmızı bir hataydı, evet doğru.
Şöyle yapalım. Bugün flörtleşebileceğiniz Instagram hesapları köşemizden sonra <laughs> şunu bana gösterip durma. Bu resmen yani yepyeni bir bigot reistir ya.
Ya aslında bomba gibi bir açıklama daha var bugün.
Öyle mi, nedir?
Bir sinir krizine tanıklık etti Türkiye bugün ve
Evet Bartu. Bugün tüm Türkiye, yani erken uyuyan tüm Türkiye bu sabah bir sinir kriziyle güne merhaba dedi Bartu.
evet.
90'lardan hatırladığımız ve öyle de hatırlamak isteyeceğimiz, 2020'lerde artık hatırlamak istemediğimiz fakat kendisini hatırlatmanın her türlü yollarını arayan bulan Yunus Günçe'miz ya da Külçe miydi, ben tam olarak Günçe.
Günçe. Günçe ya. Melikşah sen de yani.
Pardon, ben yani kitaplarıyla tanıdığımız bir isim olduğu için şey yapamadım.
Şair. Yine bir şairle. Her gün gördüğünüz gibi başka bir şairle karşınızdayız. Şiire, edebiyata her zaman önem veriyoruz. Yine sinirli bir şair usta.
Kesinlikle doğru. Evet.
Hafiften bıyık bir usta. Bıyık ustadır yani. Bu da nereden baksan.
Doğru.
Bıyık ustalardan biridir.
Doğru. Peki neler demiş Bıyık Usta? Bakalım nasıl bir cinnet geçirmiş. Şimdiden oldukça ürkütücü.
Sahte maske ve sahte dezenfektan üretmek. Wow, bravo.
Oh. Sahte dezenfektan üretmek.
Sahte şeyleri şey
Wow.
Ve sahte dezenfektan.
formunda yorumlamak.
Bir daha bir daha giriyorum pardon.
Sahte maske ve sahte dezenfektan üretmek. Wow, bravo. Oğlum biz bir de sizle mi uğraşacağız ya? He? Bizim başka derdimiz yok mu sanıyorsunuz siz? Bak, benim ateist arkadaşlarım var.
Tik tak. Bir tek o.
Onlar bu kadar Allahsız değil ya.
Aa,
<laughs>
Bartu sıra dışı bir örnek.
Ateist arkadaşlarım var. Ha, bu şey gibi yani böyle zenci arkadaşım var filan demek gibi.
Güzel yani şey yaptın, evet.
Çevirdim. Güzel çevirdim. Ya bir de yani bu neyse seyredilsek mi ne yapsak?
Lütfen devamlı görüntüleyelim.
Hiçbir şeye mi inanmıyorsunuz? Ya da siz hiçbir şeyden mi korkmuyorsunuz? Bir de oradan o yolla kazandığınız paralar ya da kazanmayı umduğunuz paralar bir yerden çıkmaz mı sanıyorsunuz? Ha? Bu günahların bir bedeli olmaz mı?
Ne?
Olur. Çıkar o paralar, bir yerden çıkar. Siz hiç kafanızı yormayın. Umarım çok ağır ceza alırsınız. En ağırından umarım çok pişman olursunuz ve bu hiçbir işe yaramaz.
Ya sahte maske dezenfektan yapanlar Yunus Günce'yi Twitter'dan mı takip ediyorlar ya?
Umarım çürürsünüz.
Hiçbir şekilde anlamadım.
Mesela cinayete tam teşebbüs ya da kasten adam öldürmek. Umarım çürürsünüz.
Bu bir tirat filan mı acaba bir tiyatro oyundan?
Zaten çürürsünüz.
Efe Tunçer biliyor mu acaba?
Efe Tunçer bilir bunu. Ben de yani Shakespeare gibi aklımda kalmış metnin bir kısmı.
Sahte maske ve sahte dezenfektan üretmek.
Şahte'yi hatırlıyorum ya.
Wow.
Şahte, maske,
Dezenfektan da şöyle bir bastırma var.
dezenfektan üretenler. Wow.
Dezenfektan üretmek, sahte maske ve sahte dezenfektan üretmek.
Wow.
Benim ateist arkadaşlarım var. Onlar bile bu kadar Allahsız değil. Bu kazandığınız paralar bir yerden çıkmaz mı zannediyorsunuz? Çıkar, çıkar. Bu nasıl sinirlenmek yalnız başına telefona ya? İlk take'ini mi koydu peki? Ben iki take almıştır en az diyorum. Sahte dezenfektan üretmek. Sinirlendim ya. Böyle oturuyorum bak şu an. Böyle oturuyorum.
Bartu ne güzel izliyorduk. Kral Lear neden bitti ya? İzliyorduk seni.
Ya sinirlendim ya. Kim ya, dezenfektan üretenler mi seyrediyor sizi beyefendi?
Gerçekten öyle.
Ay buraya gelmesin ne olur çağırmayın.
İnanılmaz. Yok yok, gelmesin tabii ki.
<laughs> O paralar bir yerden çıkar.
Ezgi'yi Berra falan görüntülüyorum yorumlarda ama yani
Her ünlüye dönüp bakmayacaksın.
mavi tikler yani gözümü alıyor.
Bak. <laughs> Teşekkür ederim.
En iyi oyunculuğundu Bartu.
Ben gülüyor muyum Melikşah?
Ben aklıma gelen komik şeye gülüyorum Bartu. Senin yayının başında yaptığın bir şaka vardı ya, ona gülüyorum ben. Notunu almıştım. Bartu, en iyi oyunculuğundu diyen Ezgi Mola'nın seninle Kelebekler filminde bir sahnede rol aldığını hatırlıyorum.
Evet. Sırf o sahne için dövme yaptırmak zorunda kaldı. Canım arkadaşım benim. Kuzum, kuzum.
Çok rolünün hakkını verir. Ayrıca da Kelebekler filmiyle Ezgi'nin bile ödül aldığını hatırlıyorum. Doğru mu? Yani yeter ki sen ödül alma diye Ezgi'ye bile ödül verdiler. Bir sahnesiyle diye hatırlıyorum.
Doğrudur. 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 Sundance'ten en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştı.
En iyi kadın aldı diye biliyorum. Yani dünya